Selamun aleyküm arkadaşlar. Dikkatinizi çekecek, beğeneceğiniz güzel bir sohbetle yine birlikteyiz. Şimdi sohbetimizin konusuna geçmeden isterseniz ben size bir e, fotoğraf göstereceğim. Daha doğrusu ligin puan cetvelinin böyle ilk yedi sekiz sırasını göstermek istiyorum arkadaşlar. Lütfen buraya bakıyoruz. Baktık mı arkadaşlar? Baktık. Şimdi diyeceksiniz ki Ersan Çelik ne anlatacak? İşte şampiyon belli, gördük. Şimdi arkadaşlar tamam, şampiyon belli. Trabzonspor şampiyon olacak. Ama peki bu ligde kim ikinci olacak? Asıl soru bu. Öyle ya. Gerçi bu sene şampiyon olmanın da ikinci olmanın da aman aman Avrupa bakımından çok da bir farkı yok. Çünkü şampiyon olan takımımız da ön eleme oynayacak. Yani Trabzonspor ligi şampiyon bitirecek. Yıllar sonra, kaç yıl sonra, kırk otuz beş kırk yıl sonra şampiyon olacak. Sadece içeride şampiyon olmuş olacak. Ama Şampiyonlar Ligi'ne öyle doğrudan katılayım, şu kadar milyon euro kasaya girecek, cukka gelecek, bilmem böyle bir şey yok. Peki lig ikincisi? Lig ikincisi zaten ön eleme oynuyordu. Yani şampiyonumuzla beraber lig ikincisi de ön eleme oynayacak. Belki şampiyon takımımız bir maç daha az ön eleme oynayabilir. Ama sonuçta zorlu rakiplerle karşılaşacaklar ve de bizim seneye bu tablo içerisinde Şampiyonlar Ligi'nde yer almamız biraz mucize gibi görülüyor arkadaşlar. Benim tahminim o. Ee, şimdi bir kere daha bakalım puan cetveline, demek istediğimizi anlamanız açısından şöyle hafif çevirdik arkadaşlar. Şöyle bir kere daha getirelim. Evet, gördünüz. Şimdi Trabzonspor altmış altı puanla ayrılmış bu işten. kırk dokuz puanla Konyaspor var ikinci sırada. kırk dokuz puanla. Ha bu arada ligin bitimine de on bir hafta var. on bir hafta var. yirmi yedinci hafta maçları oynandı. <clears throat> İşte haftaya yirmi sekiz yirmi dokuz öyle gidecek. on bir hafta var. Geride otuz üç puan var. Geride otuz üç puanın var olduğunu düşünürsek Konyaspor kırk dokuz puanda. Üçüncü sırada Başakşehir var. kırk altı puanda. Dördüncü sırada Fenerbahçe var. O da kırk altı puanda. Demek ki Konya, Başakşehir, Fenerbahçe, Adana Demirspor o da kaçta abi? kırk beşte. Hemen bir altta da Beşiktaş var. O da kırk dörtte. Yine bir altta Alanyaspor var. O da kırk üçte. <clears throat> Şimdi arkadaşlar kırk dokuz kırk üç, altı puan. iki maçlık bir makas var. Ama ben Alanyaspor'u da üstündeki rakipleri dikkate alarak Beşiktaş, Adana Demirspor, Fenerbahçe, Başakşehir, Konyaspor'u dikkate alırsam onların pek şansının olmadığını düşünüyorum. Ben bu tablo içerisinde Trabzonspor ardından ligi ikinci bitirecek olan takımın büyük bir ihtimalle Fenerbahçe ya da Başakşehir olacağına inanıyorum. Çünkü e, ikisinin de şu anda Biraz daha farklı özellikleri var diyelim. <clears throat> Beşiktaş ağlayıp sızlayacak. Çebi Nur bilmem var ya, Çebi Nur bilmem ne. O ağlayacak. İşte hakemler şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Geçen sene Avanta'dan şampiyon oldular ya hakemlerle. Bu sene yine böyle hakemlerle Avanta'dan şampiyon olacaklarını düşünüyorlarsa yanılıyorlar. Tabloyu görüyoruz. Bu durumda. Tabi bu sene şampiyonluk yok da yani ikinciliği anlamında söylüyorum. Şimdi en şanslı üç puan önde olan Konyaspor, Başakşehir, Fenerbahçe, Adana Demirspor, Beşiktaş. Tekrar geldik oraya. Arkadaşlar bu ilk altı sıradaki takım. Birinciyi bir tarafa bırakırsak demek ki beş takım. iki, dört, beş takım var. Enteresan olan nedir biliyor musunuz? Bu ikinciyi, lig ikincisini Galatasaray belirleyecek. Ya da şöyle söyleyelim. Bu beş takım Konya bir, Başakşehir iki, Fenerbahçe üç, Adana Demirspor dört, Beşiktaş beş ki öyle daha fazlasına gitmeyelim. Bu beş takım Galatasaray'la oynayacaklar arkadaşlar. Konyaspor oynuyor, bu hafta oynayacak. <clears throat> Sonra işte ikinci, üçüncü sıradaki Başakşehir'le de Galatasaray'ın maçı var. Fenerbahçe'yle de maçı var. En son zaten Adana Demirspor ve Beşiktaş. Sırada şöyle gidecek arkadaşlar, onu da söyleyelim. Bu hafta Galatasaray Konya deplasmanında olacak. Haftaya Galatasaray'a Beşiktaş gelecek. Ondan sonraki aşamada Galatasaray Fenerbahçe ile oynayacak ilerleyen haftalarda. Sonraki haftada da işte Başakşehir ve Adana Demirspor maçları, sıralama böyle olacak. Şimdi tekrar başa dönelim. Cümleyi şöyle alalım. İkinci olmak için bu takımlar Galatasaray'ın kucağına <laughs> oturacaklar. Mecburlar abi, oturacaklar. Burada benim en şanslı gördüğüm takım dedim ya, Başakşehir ile Fenerbahçe. Peki bu ikisinin arasında şanslı gördüğüm takım da Fenerbahçe. Çünkü Fenerbahçe Kasımpaşa'yı o şekilde yendikten sonra tahmin ediyorum ki Fenerbahçe Avrupa Avrupa da bitti. İşte öyle ya da böyle bir şekilde bu ikincilik şansını kullanırlar diye düşünüyorum. Maçları var, onun hepsinin maçları zorlu ama bu takımların hepsinin Galatasaray'la maçı var. Şimdi şöyle söyleyelim arkadaşlar, ben buraya onun notunu da aldım, çıkardım gayet güzel bir şekilde. Galatasaray kiminle oynarken ne olur diye. Hatta başlığı da şöyle koydum arkadaşlar. Dedim ki kadere bakın, lig ikinciliği için Galatasaray'ın kucağına oturacaklar. Evet, lig ikinciliği için hepsi sırayla Galatasaray'ın kucağına oturacaklar. Burada da tablo gayet net arkadaşlar. Şöyle baktığımız vakit ben size ilkel yöntemlerimle göstereyim. Burada zaten görüyorsunuz neyin ne olduğunu. Kim kiminle oynadığı zaman. Şimdi Galatasaray Konya deplasmanına gidecek. Konya ile oynarken kimler Galatasaray'ın kazanmasını isteyecek? Beşiktaş, Fenerbahçe, Başakşehir. Ah şu Galatasaray, hatta Adana Demirspor. Ah Galatasaray kazansın da biz ikincilik yolunda bir mesafe alalım diyecekler. Sonra Galatasaray kiminle oynuyor arkadaşlar? Beşiktaş'la oynuyor.
Bir önceki hafta Konya'da <clears throat> Galatasaray'ın kazanmasını isteyen Beşiktaş bu defa Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı yenmek için sahaya çıkacak. Öyle ya, kazanacak çünkü ikinci olmak isteyecekler. Bu defa Galatasaray'ın kazanmasını kimler isteyecek? İşte Fenerbahçe isteyecek, Başakşehir isteyecek, Konya bile isteyecek, Adana Demirspor isteyecek, değil mi? Daha sonraki aşamada Galatasaray Fenerbahçe deplasmanına gittiğinde Galatasaray'ın kazanmasını kimler isteyecek? Beşiktaş, Başakşehir, Konya, hatta Adana Demirspor. O günkü koşullara göre Adana Demirspor isteyecek. Ve nihayet Galatasaray Başakşehir deplasmanında oynarken, Başakşehir'le oynarken bu defa yine Konya maçında olduğu gibi Galatasaray'ın kazanmasını Beşiktaş isteyecek, Fenerbahçe isteyecek, Konya isteyecek, Adana Demirspor ya da diğerleri potaya giren kimse isteyecek. Yani işte ben o yüzden diyorum ki kadere bakın. Kadere bakın, lig ikinciliği için sırayla gelip Galatasaray'ın kucağına oturacaklar. Yani sizin anlayacağınız lig ikincisini bu sene arkadaşlar Galatasaray tayin edecek. Ha şunu yapabilir. Galatasaray alayına tokatı çakar ki öyle olacak diye düşünüyorum. Galatasaray Konya'yı da, Beşiktaş'ı da, Fenerbahçe'yi de, Başakşehir'i de sırasıyla elden geçirecek. Yani ben öyle düşünüyorum. Hepsini yener. Yener yenmesine de ama diyelim ki Galatasaray işte Fenerbahçe deplasmanında e, kazanamazsa ya da puan kaybederse veya işte ne bileyim Başakşehir'le falan öbürleri kendilerine avantaj sağlamış olacaklar. Galatasaray oralarda kazanamazsa diğerleri işte başka türlü hesaplar yapacaklar. Ama sonuç itibariyle alayı Galatasaray'ın kucağına lig ikincisi olabilme adına sırayla oturacaklar arkadaşlar. Konya ile başlıyoruz. Beşiktaş'la devam edeceğiz. Sonra Fenerbahçe, sonra Başakşehir, hatta hatta bir de Adana Demirspor'la Galatasaray'ın maçı var. O da zaten dediğim gibi en sonlarda olan bir maç. Şimdi peki Galatasaray en yakın olan maç hemen şimdi bu hafta cumartesi günü oynanacak olan maç Konya maçı. Konya'nın kötü gitmesi, iyi gitmesi, şunu bunu beni ilgilendirmiyor. Ben bir defa Galatasaray'ın deplasmanlarda maç kaybedeceğine inanmıyorum. Bu bir. <clears throat> Yani Galatasaray geride kalan on bir hafta var ya, on bir hafta on bir çarpı üç otuz üç yapar değil mi? otuz üç. Galatasaray'ın ne haber abi? Şu anda kaç puanı var? otuz beş. otuz beş artı otuz üç daha altmış sekiz yapar. Ben öteden beri dedim ki Galatasaray altmış, elli beş, altmış, işte altmış bara, altmış puan barajında ligi bitirir dedim. Olur mu? Olur. Yani olmayacak şey değil. Galatasaray üstüne koyarak her hafta e, İyi futbol oynuyor, düzgün futbol oynuyor, keyif veren futbol oynuyor ve rakiplerinden de fark yaratacak derecede öne geçecek futbolu oynadığını zaten görecek, göreceksiniz. Gören gözler görür zaten arkadaşlar. Görür de hani görmek istemeyenler, bunu konuşmak istemeyenler görmüyor, konuşmuyor, söylemiyor. Galatasaray eğer bir yanlışlık, bir aksilik, bir şey olmazsa göreceksiniz ki Konya'dan üç puanla dönecek. Sonra Beşiktaş'ı yenecek. Ha, Galatasaray'ın burada bu maçlar, yani bu Konya ve Beşiktaş e, maçı arasında oynayacağı bir Barcelona maçı var. Galatasaray Konya ile oynayacak. Sonra İspanya deplasmanına Barcelona'ya gidecek. Dönüşte Beşiktaş'ta oynayacak. Yanılmıyorsam Beşiktaş maçından sonra yine Barcelona ile rövanş oynadıktan sonra Antep deplasmanına gidecek. Galatasaray'ın burada böyle bir sıkıntılı fikstürü var. Sıkışık bir fikstürü var. Ama şu da bir avantaj bana göre Galatasaray için. Galatasaray Torrent'in sistemini iyice kavrayabilme adına ne kadar sık maç oynarsa avantaj. Dahası ne kadar güçlü takımla oynarsa daha da avantaj. Bunu görmek lazım. Tabii hiç kimse futbolun bu yanını görmüyor, konuşmuyor. Torrent ne dedi Rize Spor maçından sonra? Bir arkadaş futbolla alakalı bir soru sordu. İşte değiştirilen oyuncular, sistem vesaire. Onların ya dedi teşekkür ederim, ilk defa birisi futbolla ilgili soru sordu. Ya bir teknik direktöre, Galatasaray teknik direktörüne düşünün, basın toplantısında ilk defa futbolla ilgili soru soran bir muhabire teknik direktör Torrent teşekkür ediyor. Ne kadar acı bir tablo değil mi? Böyle bir şey yok. Böyle böyle bir şey yok arkadaşlar. Hiç unutmuyorum ya. Yıllar önceydi Galatasaray <clears throat> yanılmıyorsam Barcelona ile idi ya da Real Madrid'leydi. Bu iki takımdan biriyle Ali Sami Yen'de bir maç yaptı. O maçı kazandı. İşte e, dönemin e, Real Madrid'de Barcelona teknik direktörüne herkes soru soruyor. Bir tanesi de dedi ki e, çıktı, Suat vardı ya, Suat Kaya Galatasaray'da oynayan. İşte dedi hoca Galatasaray'da dedi Suat Kaya diye bir futbolcu var. Bu futbolcu Avrupa'da oynayabilir mi diye sordu. Teknik direktör de gayet <clears throat> net bir şekilde burası Avrupa değil mi dedi. Zaten Avrupa'da oynamıyor mu Suat Kaya? Galatasaray Avrupa takımı değil mi? Avrupa'da oynamıyor mu diye onu mosmor edecek bir e, cevap vermişti. Ben de hıyarın sorduğu soruya bak demiştim. Böyle de bir başlık atmıştım o dönemde gazeteye. Neyse arkadaşlar. Şimdi Galatasaray Barcelona ile oynayacak. Beşiktaş, işte Konya güçlü takımlarla oynamasının avantaj olduğuna inanıyorum. Galatasaray güçlü takımlarla oynamanın avantajını kendi futbolunun üstüne koyma adına kullanacak. Güçlü rakiplerle oynanan maçın, maçların Galatasaray'a <clears throat> güven açısından, motivasyon açısından, özgüven açısından özellikle bir güç katacağına, bir artı getireceğine inanıyorum. Galatasaray'ın ben şahsen Barcelona'ya yeri gelmişken söyleyelim, kolay kolay teslim olmayacağına, hatta hatta Barcelona'ya bir Juventus sürprizinin de olabileceğini söylemek istiyorum. Gerçi Galatasaray Teknik Direktörüne hemen yalan haberle dediler işte Barcelona çok güçlü, eleyemeyiz. Adam şunu söylüyor. Evet, rakip güçlü. Şu sıralarda da iyi oynuyorlar ama biz Galatasaray'ız. Galatasaray'sak her zaman çıkarız. Çatır çatır oynarız. Gerekeni de yaparız. Ben Galatasaray'ın göreceksiniz içeride oynadığı futboldan çok daha fazlasını Barcelona maçlarında oynayacağını ve de iyi sonuçlar alacağına inanıyorum. Hani daha önce de bir sohbet yaptım, Galatasaray Barcelona'yı eler mi diye. Eler arkadaşlar, eler. Bu futbol. Galatasaray'ın bugün e, sahaya koyacağı e, canlı, kanlı, bu özgüven dolu futboluyla, ruhuyla, canıyla ortaya koyacağı mücadele Galatasaray'ın orada alacağı sonucu belirlemekte çok etken olacaktır. Tekrar lig ikinciliği muhabbetine dönersek Galatasaray için lig ikinciliği önemli mi? Kendisi için hiç önemi yok. Çünkü Galatasaray ikinci de olamayacak, üçüncü de olamayacak, dördüncü de, ilk beşi de göremeyecek belki, bilmiyoruz tabii. Ama Galatasaray belirleyecek arkadaşlar. Lig ikincisini Galatasaray belirleyecek. Hal böyle olunca ne yapacaklar? Bunlar şimdi her hafta Fener'i, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, şey Fener'i, Beşiktaş'ı, Başakşehir'i her hafta Galatasaray'ın kazanması için dua edecekler. Her hafta. Ama değişecek. Bu dua edenler değişecek. İşte bir hafta öbürü dua edecek, öbür hafta öbürü dua edecek. Hani bunların duasını boş geçelim de Galatasaray zaten bunların alayını yener. Bunu da bunu da çok rahat bir şekilde söylüyorum. Uzatmayalım. Uzun sözün kısası Galatasaray lig ikincisini belirleyecek. Kadere bakın dedim. Lig ikincisini belirleyecek olayın, olan Galatasaray'ın kucağına gelip işte Fener'i, Beşiktaş'ı, Başakşehir'i, Konya'sı, diğerleri sırayla oturacaklar. Ama burada en iddialı olanları kim e, derseniz elbette Fenerbahçe, Beşiktaş ve Başakşehir bana göre. Bana göre bunların içerisinde de en şanslısının ben Fenerbahçe olduğuna inanıyorum ve de bunu ilerleyen haftalarda göreceğiz ve e, bu konuda da sohbetlerimiz mutlaka olur, yine konuşuruz. Sizlerin de görüşlerinizi bekliyorum. Hepinize enişten saygılar, selamlar gönderiyorum sevgili kardeşlerimiz. Bu sohbetleri yayalım.
Ee, beğenelim, paylaşalım, abone olmayı da unutmayalım bu arada. Eh işte bir emek veriyoruz. Biz de ya abone sayımız arttığı zaman moralimiz düzeliyor, gaza geliyoruz, heyecanımız artıyor, coşkumuz artıyor. Hadi şu sohbeti yapalım, onu araştıralım, bunu araştıralım. Arkadaşlara şöyle faydamız olsun. Gönül ibresi Galatasaray'dan yana olanlara da e, özellikle ayrıca yani bu abone işine biraz önem verin diyorum. Hep bana diyorlar ya bunu abi maçın şeyin sohbetin başında söyle, sonunda söylüyorsun. Zaten sonunu da doğru dürüst kimse izlemiyordur falan diyor. Olabilir de biz bunları söyleyeceğiz. Arkadaşlar bizim aslında dikkatle bakılırsa Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'la ilgili söylediğimiz çok gerçekler var da e, dikkat etmek istemiyorlar. Kimseyle aldığımız verdiğimiz yok. Kimseyi oralara buralara hani aşağılama ya da itibarsız hale getirme gibi bir düşüncemiz yok. Kimseyi aşağılara çekme gibi de bir niyetimiz yok. Ama biz yıldızların altında keyifle, coşkuyla, istekle, arzuyla, heyecanla, yüksek bir motivasyonla her zaman sohbetimizi yaparız ve her zaman ne deriz? Asıl olan Galatasaray'dır. Galatasaray'ın olduğu yerde başarı vardır, galibiyet vardır, heyecan vardır, coşku vardır arkadaşlar. Ve alayı İkincilik için mücadele edecek olanların alayı bir bir tek tek gelip Galatasaray'ın kucağına oturacaklar. Galatasaray'da gereğini mutlaka ne yapacak? Yapacaktır. Hepinize işte sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.